Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıflarla hacim ölçü birimlerini işleyeceğiz. Ee, alanda işlemiştik, hatırlayın. Kilometre kare, hektometre kare, dam kare şeklinde gidiyordu. Hacmi de e, bir önceki videomuzda anlattık. Hacim neydi? üç boyutluydu. O zaman sonuçlar hep ne çıkıyordu? Birim küp, santimetre küp, e, milimetre küp gibi e, sonuçlar çıkıyordu. O yüzden ne yapıyoruz? Buradaki birimimin benim üç boyutlu olduğunu metrenin üzerindeki işaret, kilometrenin üzerindeki işaret, e, desimetrenin üzerindeki işaretler belirliyor. Şimdi bakalım, eğer benim e, cismimin ayrıtı uzunluğu bir birim küpse o zaman ben ne yaparım? Küp olduğu için küpün tüm ayrıtları eşitti arkadaşlar. En, boy, yüksekliği birbirine eşitti. Hacim neydi? En çarpı boy çarpı yükseklikti. O zaman en boy çarpı yükseklik yaptığımda eni de bir, boyu da bir, yüksekliği de bir. Doğru mu? bir çarpı bir, bir, bir çarpı birden bir gelir. Ama birimlerini çarptığımda birim çarpı birim çarpı birimden ne oluşur arkadaşlar? Birim küp oluşur. Geldim, eğer benim küpümün bir ayrıtı bir birim küp değil de bir metre küpse ve küpten oluşuyorsa en boy yüksekliği aynı mıdır? Evet. Metre çarpı metre çarpı metreden benim sonucum ne olacak arkadaşlar? Metre küp olacak. Bir ayrıtımın uzunluğu eğer bir desimetreye eşit bir küpüm varsa desimetre çarpı desimetre çarpı desimetre sonucum ne olacak? Desimetre küp cinsinden gelecek gençler bana. San, eğer e, desimetre değil de santimetre ise ne oluyor? Santim çarpı n'de, n'den santim geliyor. Boydan santim geliyor. Yükseklikten santim geliyor. Ve bu üçünün çarpımı santimetre küp cinsinden üç boyutlu bir e, birim veriyor bize gençler. Bir ayrıtımın uzunluğu bir milimetre küpse, bir milimetre küpse milimetre çarpı milimetre çarpı milimetre çarpı üç boyut olduğu için üç kez milimetreyi çarptım gene. Ne geldi? Milimetre küp olarak sonucu elde ettim. Şimdi şunları zaten önceden biliyoruz. Uzunluktan, alandan. Şimdi de aynısını hacimde kullanacağız. Tek dikkat etmem gereken nokta arkadaşlar, benim birimlerim neler artık? Küp, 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 küp. Doğru mu? O zaman ben e, uzunluk ölçerken benim birimlerim metre, desimetre, santimetreydi. Ve onar onar büyüyüp küçülüyordu.
Alana geçtiğimde benim birimlerim ne oldu? Kilometre kare, hektometre kare, hep üstlerim iki oldu. O zaman üstler iki olduğunda alanda da ne olacak? Aşağı doğru inerken yüzer yüzer büyüyüp yüzer yüzer küçülüyordu. Bine yüze bölüp bin, e, şey, e, aşağı inerken yüzle çarpıyordum. Yukarı çık-, çıkarken de yüze bölüyordum. Ama artık şimdi neredeyim arkadaşlar? Hacim ölçü birimlerindeyim. Hacim nedir? üç boyutlu bir cisimdir. üç boyutlu bir cisim olduğu için de ve şuradaki eğer unutursan kaç sıfır ekleyip kaç sıfır çıkartacağını birimlerin üzerinde arkadaşlar ka-, hangi sayı yazıyorsa aşağı inerken onun o kuvvetiyle çarpılır. Yukarı çıkarken de onun o kuvvetine bölünür. Benim üç tane metreküpse birimim, desimetre küpse bir basamak aşağı inerken ben inilen her basamak için ne diyorum? Çarpı bin diyorum. Yani üç sıfır ekle her bir basamak için. Her bir basamakta. Peki ben milimetre küpteyim. Yukarı çıkmak istiyorum arkadaşlar. Bir basamak yukarı çıkarsam ne yaparım? Bölü bin. Yani üç sıfır sil kuralını uygularım arkadaşlar. E, bir basamak daha çıkacaksam üç burada, üç de burada, altı sıfır silerim. Her bir basamak için bine bölüyorum gençler. Bunları zaten uzunluktan ve alandan biliyoruz. Sadece hacimde dikkat etmem gereken her bir basamağın inişi çarpı bin, her bir basamağın yukarı çıkışı bölü bin. Buna dikkat edeceğim. Şimdi daha öncekilerde yapmıştık bunu. Şöyle bakalım. Ölçü birimlerinde virgülün hareketi diyor arkadaşlar. Ölçü birimlerinde virgülün hareketi nasıl oluyordu? Ee, önceki videolarımızda anlatmıştık. Burada da pekiştirelim diye tekrardan koydum. Şimdi virgülün hareketine göre takip ediyorum. Virgül yukarı çıkarken şey, e, şey ben birimlerimi yukarı çıkarken virgül nereye gidiyordu? Sola gidiyordu. Benim birimlerim aşağı inerken virgül nereye gidiyordu? Sağa gidiyordu. Mesela şöyle bakalım. on beş milimetre küp kaç santimetre küptür diyor arkadaşlar bana. Benim birimlerim neler şimdi? Metre küp en üstteydi. Desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küp olarak gidiyordu. Şimdi gençler ben neredeyim? Milimetredeyim. Nereye gideceğim? Santime gideceğim. Bir basamak yukarı çıkacağım, doğru mu? O zaman bir basamak yukarı çıkarken neydi? Bölü bindi. E, bakıyorum S-, e, silebileceğim bir sıfır var mı? Hayır, yok. O zaman virgüle başvuracağım. Burada da kuralı işleteceğim. Z kuralını işletiyorum. Z'den bakın şöyle yukarı çıkarken her bir basamak için virgül nereye gidiyormuş? Sola gidiyormuş. O zaman ben de her bir basamak için virgülümü sola kaydıracağım. Benim bir çıkışım üç virgül ilerletmem demek, bine bölmek demek. bir, iki, üç. Şurada virgülüm olacak. Boşlukları da neyle tamamlıyorum arkadaşlar? Sıfırla tamamlıyordum. O zaman sonucum neymiş? sıfır tam binde on beş santimetre küp olurmuş. Aşağı inerken de virgül nereye kayar diyor? Sağa gider diyor. Her bir basamak için aşağı indiğimde kaç sıfır ekliyorsam virgül de aynı şekilde o oranda sağa gidecek. Örneğin ona da bir örnek verelim şuraya. Diyorum ki o da ne olsun? sıfır tam sıfır yüz yirmi beş desimetre küp kaç santimetre küptür diye sorsun arkadaşlar. Şimdi ben neredeyim? Desimetre küpteyim. Nereye gitmemi istiyor? Santimetre küpe. Aşağı inerken çarpı bindi, doğru mu? Şimdi binle çarpacağım ama virgül varken kafam karışıyorsa ne diyeceğim? Hemen kenara bir Z çizeceğim. Aşağı inerken virgül nereye gider? Sağa gider. E ben küplerle uğraşıyorum. üç kez virgülü kay-, oynatmam lazım. E, binle çarpmak demek üç sıfır eklemekti. E, ondalık sayılardaysa da binle çarpmak demek üç kez virgülü nereye kaydırmak demek arkadaşlar? Sağa kaydırmak demek. bir, iki, üç kez kaydırırsam benim cevabım ne olacak? Virgülü getirip artık buraya koyacağım. on iki buçuk santimetre küptür diyeceğim. Şimdi bunlarla ilgili biraz örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen dönüşümleri yapalım diyor arkadaşlar. bir metreküp kaç desimetre küptür? İşte metreküpü metreküpe, şey, desimetreyi metreye çevir, desimetreden milimetre küpe geç şeklinde. Bu tarz sorularda bolca, e, problemlerin içinde de karşımıza çıkacak. Ben neyi alışkanlık haline getirmem gerekiyor arkadaşlar? Hemen şuraya yazıyorum. Metre küp. Altında kim var? Desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küp de bunun altında. Benim ölçü birimlerim burada dursun. Ben bunları çözerken hep buradan faydalanacağım. Şimdi başlıyorum. bir milimetre küp kaç desimetre küptür diyor. Ben neredeyim arkadaşlar? bir metre küpteyim. Metreküpten desimetre küpe in diyor. Bir basamak aşağı inmek demek çarpı bin demek arkadaşlar. Yani binle çarpmakta yanına ne eklemek demek? üç tane sıfır ekliyorum. Geldim dört desimetre küp diyor. Neredeyim ben bu sefer başlangıç noktası olarak? Desimetre küpteyim. Nereye git diyor? Metre küpe. Ne yapıyorum gençler? Yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkarken neyi hatırlamam gerekiyordu? Şuraya tekrar yazıyorum bir önceki sayfadaki.
Z kuralını. Yukarı çıkarken virgül nereye kayıyor? Sola kayıyor. Aşağı inerken virgül nereye kayıyor? Sağa kayıyor. O zaman ben yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkarken virgülü sola kaydıracağım. bine böldüğüm için üç kez kaydıracağım. dördü yazdım. bir, iki, üç kez virgülü kaydırdım, koydum. Boşlukları neyle tamamladım arkadaşlar? Sıfırla tamamladım. dört desimetre küp kaç milimetre küptür diyor. Bu sefer neredeyim? Desimetredeyim. Nereye git diyor? Milimetreye. bir, iki basamak inmek demek. üç burada sıfır eklemek, üç de burada sıfır eklemek, binle çarpmak. altı tane sıfır ekle diyor. üç tane ekledim. Desimetre küpten santimetre küpe indim. Bir üç tane daha eklersem artık neredeyim arkadaşlar? Milimetre küpteyim. Bir sonraki örneğimize bakalım. iki santimetre küpün kaç milimetre küp olduğunu soruyor. Santimetre küpteyim, milimetreye ineceğim. Bir basamak aşağı inmek demek, üç tane sıfır eklemek demek. on iki santimetre küp kaç desimetre küptür diyor. Neredeyim? Santimetredeyim. Nereye çık diyor? Desimetreye çık diyor. Bir basamak yukarı çıkmak demek bölü bin demek arkadaşlar. Bine bölmek demek de neydi? Bakıyorum sıfır varsa üç tane sıfır silmek, e, sıfır yok. Ne yapacağım? Hemen Z kuralına gideceğim. Z kuralı ne diyordu? Her bir basamak için hacimlerde üç kez virgülü sola kaydır diyor. E, üç kez kaydırırsam bir, iki, üç. Şurada virgül olacak. Boşlukları da ne ile tamamlıyorum? Sıfırla. O zaman neymiş? sıfır tam binde on iki desimetre küpe eşitmiş arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz altı nokta dört metre küp. Neredeyim? Metre küpteyim. Desimetreye in diyor. Desimetreye in diyor da çarpı bin demek. Yani binle çarp diyor arkadaşlar bana. Bakın bir tanesi ne yapacak? Virgülü kurtaracak. Sıfır gitti. İki tanesi de ne yapacak? altmış dört olduysa artık sayım yanına eklerim. altı bin dört yüz desimetre küp yapar. Geldim buraya. Metre küpten santimetre küpe git diyor. Neredeyim ben? Metre küpteyim. bir, iki basamak aşağı inmek demek. Ça-, altı sıfır ekle demek. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi ben altı sıfır ekleyeceğim de yani bir milyonla çarp demek istiyor. altı sıfır ekleyeceğim de bir tanesi virgüle gitti. Geriye kaç sıfır kaldı? beş tane yanına sıfır eklerim. altmış dördü yazarım. bir, iki, üç, dört, beş tane de sıfır eklerim. Sondan üçer üçer böldüğümde altı milyon dört yüz bin santimetre küp edermiş.
Geldik buraya. Desimetre küpten santimetre küpe git diyor. Neredeyim arkadaşlar? Desimetre küpteyim. Santimetre küpe ineceğim. Aşağı inmek demek binle çarpmak, yani üç sıfır eklemek demekti. Benim sayımı aynen yazıyorum. yedi bin beş yüzü. Bir basamak aşağı indiğim için üç tane de yanına sıfır ekliyorum ve birim artık ne oluyor? Santimetre küp oluyor gençler. Geldim alttaki örneğe. dokuz bin santimetre küp. Neredeyim? Santimetre küpteyim. Desimetre küpe çıkmamı istiyor. Bir basamak yukarı çıkmak demek. üç sıfır silmek demek mi? Evet. bir, iki, üç sıfır sildim. Geriye ne kaldı? dokuz desimetre küp kaldı. Ee, sekiz bin santimetre küp kaç milimetre, işte kaç metre küptür diyor. Santimetreden metreye çıkmamı istiyor. bir, iki basamak. üç sıfır burada sil diyor. üç sıfır da burada. Toplam altı sıfır silmem gerekiyor. Doğru mu? Yani bir milyona bölmek demek arkadaşlar. bir, iki, üç tanesini sildim. E, geriye üç tane kaldı. Onda ne yapacağım? Birimlerde ben yukarı çıkarken virgülü nereye kaydırıyorum? Sola kaydırıyorum. O zaman ne yapacağım? bir, iki, üç. Şurada virgül olacak. Buralarda sıfırla da olacak. Ne oldu? sıfır tam binde sekiz metreküpe eşitmiş arkadaşlar. Devam edelim. beş metreküpten iki yüz elli desimetre küpü çıkart diyor. Şimdi nasıl elma, e, elmadan armutu çıkaramazsam metreküpten de desimetre küpü çıkaramam. Bunlar da işlem yapabilmem için arkadaşlar e, birimlerini birbiri cinsine çevirmem gerekiyor. Sonuç benden neyi istiyor? Desimetre. O zaman hadi gelin hepsini desimetreye çevirelim. beş metreküpün kaç desimetre küp olduğunu bulmalıyım önce. beş metreküp. Buradayım. Desimetreye in diyor. Aşağı inmek demek binle çarpmak demekti. O zaman beş bin desimetre küp olur. Zaten bu desimetre küp artık bu da beş bin desimetre küp oldu mu? Oldu. Birimler aynı mı arkadaşlar? Aynı. O zaman normal toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemlerimi yapabilirim. Ne yapacağım? beş binden iki yüz elliyi çıkarsam dört bin yedi yüz elli desimetre küp olur. dört yedi yüz elli. Tek dikkat etmem gereken hacimse ne yapacak? bine çarpıp bine bölünerek aşağı inerken çarpı bin, yukarı çıkarken bölü bin. Bir de neydi? Ee, eğer sıfır silemiyorsam, virgülde, virgüle bulaşmam gerekiyorsa hemen ne yapıyorum? Z kuralını işletiyorum. Her bir basamakta hacim için virgül üç kez sola kayar. Her bir basamakta aşağı indiğim her bir basamak için virgül üç kez sağa kayar hacim birimlerinde.
Örneklerimizle devam edelim. Bir kovanın hacmi elli beş santimetre küptür. Bu kovayı on bir milimetre küp su alan bardakla kaç seferde doldurulur diyor. Şimdi benim bir kovam var arkadaşlar. Şöyle bir kovam var. Bunun toplam hacmi elli beş santimetre küp. Ve diyor ki bu kovayı on bir milimetre küp su alan bardakla kaç seferde doldurursun? Bir de benim şöyle bardağım olsun. Bunun da hacmi on bir milimetre küp olsun. Bununla kaç kez de doldururum diyor. Doldurdum, doldurdum. Kaç kez de artık bu su tam başa baş dolmuş, hacim kadar dolmuş olur diyor arkadaşlar. Şimdi bir önceki sayfada ne demiştim size? Toplama, çıkartma, çarpma, bölme yaparken hacimlerin birbirine eşit olması gerekiyordu. Burada eşit mi? Biri santimetre küpten bahsediyor, biri milimetre küpten bahsediyor arkadaşlar. Hacimler eşit değil. Önce hacim eşitleyeceğim o zaman. elli beş santimetre küp acaba kaç milimetre küptür diyorum. Küçüğe çevirmek, e, burada daha rahatıma geldi. Neden? Çünkü, e, virgüllerle uğraşmak istemiyorum. Sıfırlar benim işimi daha rahat görüyor. Şimdi hemen yazıyorum. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Şimdi ben neredeyim? Santimetredeyim. Bir basamak aşağı inmek demek, üç sıfır eklemek demek. Doğru mu? elli beş bin milimetre küpmüş aslında buranın hacmi. Neymiş? elli beş bin milimetre küpmüş. Artık birimlerim aynı oldu mu? Evet oldu. O zaman ben toplam hacmimi bir tane bardağın hacmine bölersem kaç kez bu bardağı buraya boşalttığımı bulmaz mıyım arkadaşlar? Bulurum. O zaman diyorum ki elli beş bin bölü benim bir bardağımın hacmi kaç? on bir. Sıfırları hiç görmüyorum. elli beşi on bire böldüm. beş. Yanında da ne var? üç tane sıfırım var. O zaman ben beş bin kez doldurursam anca bu kovam hacmi kadar dolarmış arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şu dursun gene. Bu tarafta işimize yarayacak. Bir su deposu birinci gün yüz milyon milimetre küp, ikinci gün sıfır tam binde yirmi beş metreküp, üçüncü gün on iki metreküp su konularak tamamen dolduruluyor. Buna göre deponun hacmi kaç desimetre küptür diyor. Arkadaşlar benim şöyle bir depom olsun. üç parçadan oluşuyormuş. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Ben birinci gün ne doldurmuşum? yüz milyon Milimetre küp doldurmuşum. Geldim ikinci günde doldurmuşum. sıfır tam sıfır yirmi beş metre küp doldurmuşum. Üçüncü günde ne doldurmuşum? on iki metre küp su daha koyunca depo başa baş dolmuş. Deponun hacmini benden ne olarak istiyor? Desimetre küp. Ama benim birimlerim neler arkadaşlar? Desimetre küp değil. Önce ne yapacağım o zaman? Birim çevireceğim. Birim çevirmeye geldim. Ben neredeyim? En alttan başlayalım arkadaşlar. Milimetre küpü desimetreye çevireceğim. bir, iki basamak çıkmak demek. üç sıfır burada sil, üç sıfır da burada. Toplamda altı tane sıfır sil demek arkadaşlar. O zaman ne oldu artık burası? yüz desimetre küpe eşit oldu. Geldim bu sefer metre küpteyim, desimetreye ineceğim. Bir basamak aşağı inmek demek çarpı bin demek. E virgül var. O zaman virgül üç kez sağa kaydırmak demek. bir, iki, üç kez kaydırdığımda ne yapacak burası? yirmi beş desimetre küp yapacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Metre küp vermiş gene desimetre istiyor. Metreden desimetreye inmek demek üç sıfır eklemek demek. on iki bin desimetre küp yaptı. E şimdi artık benim arkadaşlar birimlerimin hepsi aynı mı? Evet aynı. Deponun toplam hacmini soruyordu bana. Deponun toplam hacmini bulmak için on iki bin yirmi beş ve yüzü toplarsam on iki bin yüz yirmi beş desimetre küptür derim.